Hepinize merhaba arkadaşlar, ben size kaçtım. Bugün sizlerle birlikte oyun modu serimizin yeni bölümünde SUBWAY koşusu oyun modu var. Bu oyun modu bugün yeni güncelleme geldi ve yeni işbirliğinin oyun modu, yarış oyun modu. Maplere baktığımızda bu değil. Şuna bir bakalım. Yani fazla büyük, fazla şekilli, fazla küçük gibi duruyor. Fazla karmaşık. Bunu deneyelim. Karakterimizi değiştirmeyi düşünüyoruz. Şuradan karakteri ne yapalım? Stu yapalım. Hızlı çünkü. Stu.
Fly like an eagle.
Karakteri Stu yaptık ve gidelim maça. Aldım. Nereye? Nereye? Ya ben bu oyun modunu beğenmedim ya. Kötü bir oyun modu yani. Çok karmaşık, hesaplaşmanın trenli mirenli versiyonu. Çok fazla kaos var map'te. Hem güvenlik seni kovalıyor, kovalıyor. O yüzden diyorum yani kötü bir ben beğenmedim fazla. Karmaşık. Karmaşık bir map. Yani böyle bir oyun moduydu. Diyeceklerim bu kadar. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.